Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda timsah sırtı deseni bebek battaniyesi çalışacağız arkadaşlar. Gayet örmesi kolay. Şu şekilde 3 boyutlu bir görüntü elde edeceğiz arkadaşlar ördükten sonra. İkili ve üçlü trabzan şeklinde örgümüzü öreceğiz. Ben iplerim koton ip kullandım. Mevsimsel olarak yaz döneminde olduğumuz için. Eğer kışlık bir battaniye örecekseniz daha çok yünlü ipleri tercih etmenizi tavsiye ederim. İplerinizi aynı kalınlıkta olduğu sürece renk renk de bu sıraları örebilirsiniz arkadaşlar. İpime uygun da şu şekilde bir 2,5 numara tığ kullandım. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, yanındaki zili açıp yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Battaniyemiz için dilediğimiz uzunlukta zinciri çektikten sonra bir sıra ikili trabzan ördükten sonra desenimize başlayalım. Battaniyemizin ön yüzü her zaman bu taraf olacak. Şimdi bir zincir çekerek başlayalım. Döndüm. Şimdi her yuvanın üzerine birer tane sık iğne örüyorum arkadaşlar. Sıranın sonuna kadar hiçbir şey yapmadan bir sıra sık iğne öreceğiz. Sıranın sonuna kadar sık iğnelerimizi örelim. Son sık iğnemize battık. Bitişini yeni ipimize yapacağız arkadaşlar. Ben saksı ipimle devam edeceğim. Bu şekilde bitişini sağladım. 1, 2, 3 zincir çektim ve döndüm. Şimdi hemen yanındaki trabzana bir tane ikili trabzanımı yaptım arkadaşlar. Doluyoruz tığımızı. 1, 2, 3. trabzanın belinden alarak bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Tekrar doladık. Yanındaki yuvaya bir tane ikili trabzan. Doladım. Bir sonraki trabzanın belinden alarak bir ikili trabzan, pardon, üçlü trabzan yapıyorum. Doladım. Yanındakine ikili trabzan. Doladım. Alttaki trabzanın belinden alarak üçlü trabzan. Bir sonraki yuvaya ikili trabzan. Bir sonraki trabzanın belinden alarak üçlü trabzan. Bu şekilde arkadaşlar sıranın sonuna kadar örgümüzü öreceğiz.
İkili trabzan. Üçlü trabzanları alttaki sıranın trabzanların belinden alıyoruz. İkili trabzanları sık iğnelerin üzerine yapıyoruz. Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam edelim. Son iki trabzanımız kaldı. Bunlara normal iki tane yan yana ikili trabzan yapıyoruz ve dönüyoruz. Bir zincir çekip döndük. Şimdi her yuvanın üzerine birer tane yine sık iğne öreceğiz. Örgümüzün arka tarafında hep sık iğne örüyoruz. Sıranın sonuna kadar sık iğnelerimizi örelim arkadaşlar. Sıranın sonuna buluşalım. Son sık iğnemizi yine bitişine yeni ipimizle yapacağız arkadaşlar. Açık mavi ipimi aldım. Bu şekilde kapattım. Sık iğneme 1, 2, 3 zincir çektim ve döndüm. Bu arada bu iplerimizi de örerken yediriyoruz. Şimdi burada bir tane düz ikili trabzanımız var. Bir tane belinden alan trabzanımız var. Şimdi buraya yapmayacağız. Burası bizim battaniyemizin kenar oyası için kullanacağımız alan. Bunu da düz trabzan olarak öreceğimiz için belinden alacağımız nokta şurası olacak. O yüzden iki tane yan yana ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Ve bir sonraki, bakın burada belinden almadığımız, yani alt sıradan ikili trabzanların belinden alarak örgümüze devam edeceğiz. Şimdi buraya üçlü trabzan. Belinden aldığımız trabzanın olduğu noktaya ikili trabzan. Buraya üçlü trabzan. Ve bir sonrakine ikili trabzan. Belinden aldığımız trabzan, bir alt sırada ikili trabzan olarak ördüğümüz trabzanlar arkadaşlar. Yani yer değiştiriyoruz bir üst sırada. İkili trabzan, üçlü trabzan, ikili trabzan, Ve üçlü trabzan. Bu şekilde yine bu sırayı sıra sonuna kadar öreceğiz arkadaşlar. İpiniz ve tığınız kalın olduğu sürece bu battaniyeniz çok hızlı bitecektir. Aynı zamanda ben bu desenden patikle çalıştım arkadaşlar. Açıklama kısmına da o patiğin linkini ekleyeceğim. Patik örmek isteyenler olursa da o videodan bu desenin aynısından patik örebilirler. Şimdi sıranın sonuna kadar bir alt sırada ikili trabzanların olduğu trabzanların belinden alıyoruz. Bir alt sırada üçlü trabzanı ördüğümüz belinden aldığımız trabzanların üzerine ikili trabzan örüyoruz. Yani yer değiştiriyoruz bir üst sırada deseni. Evet, bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar sıranın sonuna kadar. Sonda iki trabzanımız var arkadaşlar. Onları örüyoruz. İkili trabzanlarımızı ve bir zincir çekerek dönüyoruz. Yine örgümüzün arka tarafından bir sıra sık iğne öreceğiz. Bebek battaniyesi örerken arkadaşlar mümkün olduğunca kalın tığ kullanmaya gayret sarf edelim. Çünkü daha yumuşak ve keçeleşmeyen, yıkandığında keçeleşmeyen bir battaniye elde edersiniz. Mümkün olduğunca da bebek ipleri kullanmaya gayret sarf edin. Şimdi bir sıra sıranın sonuna kadar sık iğnemizi örelim, devam edelim. Son sık iğnemizdeyiz ve yine bitişini maviyle değil beyazla yapacağız. 1, 2, 3 zincir çektim ve örgümün ön tarafına döndüm arkadaşlar. Şimdi bakın burada bizim belinden aldığımız ilk trabzanımız var. Şimdi bunun bir öncesine buraya belinden alan üçlü trabzan yapacağımız için hemen yanındaki tek bir tane ikili trabzan olmak zorunda. Onu ördük. Şimdi hemen bir sonrakine belinden alıp üçlü trabzan. Alttaki belinden aldığımızın üstüne yine ikili trabzan. Desen sürekli bir alttakinin tam tersi olacak şekilde örülecek arkadaşlar. Yazlık battaniyelerinizde koton ip tercih etmenizi tavsiye ederim. Benim şu an ördüğüm koton ip gibi. Üçlü trabzan, hemen bir sonrakine ikili trabzan.
Üçlü trabzan, bir sonrakine ikili trabzan. Desenimiz gayet kolay. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyoruz sıranın sonuna kadar yine. Sıranın sonunda buluşalım. Evet arkadaşlar, yine sıranın sonuna geldim ve son trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekip örgümün arka tarafına dönüp yine aynı şekilde bir sıra her yuvaya batarak sık iğne yapıyorum. Sıranın sonunda tekrar buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son sık iğnedeyim. Şimdi ben iplerimi kesmeden ilerledim. Dilerseniz siz iplerinizi kesebilirsiniz. Arzu ederseniz bu battaniyenizi her sırası farklı elinizde kalan ipleri örerek de değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde yeni ipime geçiyorum. Geçtiğimiz zaman arkadaşlar ipler ön tarafa düşmesin, arka tarafta şu şekilde bakın, bunları zaten kenar oyasını yaparken kaybedeceğimiz için hiç sıkıntı değil. Dileyen bu şekilde örsün, dileyen kesin, hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Şimdi bakın, ben birçok kez burada renk değiştirdim ama bunu göstermedim. Şimdi gösteriyorum. Rengi değiştirdiğimiz ip yeşil ve beyaz ipimiz var burada bakın. Bunu bu şekilde döndüğüm zaman bir sonraki, önce 3 zincirimizi çekelim. Bir sonraki trabzanımızı veya sık iğnemizi örerken hangi örgüyü yapıyorsak şu şekilde bakın batarken şuradan yeşil ve beyazı alın ki bu tarafa doğru, içeri doğru kaysın ki yan tarafta çirkin bir görüntü yapmasın. Şimdi hemen oradan alarak ikili trabzanımı ördüm. Bir sonraki trabzanım yine ikili trabzan olmak zorunda. Çünkü bu trabzanın altındaki belinden aldığım trabzandı. Şimdi yine aynı şekilde ikili trabzanın belinden aldım ve üçlü trabzanımı örüyorum. Hemen yanına ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine yine belinden alıyorum. Yine desenimizi terse çevirdik.
Tekrar ikili trabzanın belinden alacağım. Üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde bu sırayı da tamamladıktan sonra yine örgümüzün arka tarafından arkadaşlar sık iğne öreceğiz. Bu şekilde dilediğiniz gibi renkleri dağıtabilirsiniz. Tek renk örebilirsiniz. Elinizde aynı kalınlıkta olan ipleri renk renk her sırasını farklı örerek bu battaniyemizi örebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yazlık battaniyelerde bu şekilde koton ip tercih etmeye çalışın arkadaşlar. Evet, desenimiz de bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.